Ablamla birlikte. Abla merhaba de.
Merhaba.
Hadi gelelim biraz kur. Biraz sesli konuş ki sesimiz gelsin.
Tamam.
<coughs> Ah, üzgünüm. Benim benim boğazımda bir şey var.
Hiçbir şey yok ki.
Var, annem söyledi.
Her şey var.
İltihap şey yemek yani yemek erzırımlar.
Vitaminsiz
<laughs> İşte onun için.
Ben şimdiden
Ben ben yemek toplayayım, sen olur mu?
benim için fark etmez. Koyun da lazım ama gel.
Tamam. Yine eski yani eski kanalımız gibi olur. Ben neden karakterim hiç değişmiyor benim?
Gel.
Azıcık üzgünüm bu karakter. Neden böyle oldu? Atıldım. Neden? Bir dakika arkadaşlar.
Toplarız olmazsa.
Arkadaşlar geri döndüm. Ee, az önce video beni attı, attı. Hadi yine ben demir pişireyim filan.
Gel. Hayır şu an değil. Şu an evimizi belirleyeceğiz ama yemek topla yemek bulursak toplayalım.
Tamam ben araş.
Gel.
Bekle.
Evimizi şuraya yapalım.
Nerede? Yok bence biraz daha gezelim. Burası olmaz. Maden bir ilkten bir maden bulalım.
Burası değil.
Ondan sonra artık karar.
Maden var orada şu ileride. Aa koyun var iki tane.
Al ikisini de. Bir tanesini de ben alayım. Ama iyi, ben yemek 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 ben olayım yemekçi.
Madenci de ben alırım.
Tamam. Eski yani eski yani eski bölümümüz gibi az.
İnşallah kasıp da her şeye gitmez tekrar.
Yani arkadaşlar bu sürecek. Bu bölüm sürecek.
İkinci bölüm, üçüncü bölüm.
Evet. Yemekleri Aa maden buldum. O demir de buldum.
Tamam toplarız. Onu yakında şu an yapalım tamam mı? Sen e, o, odun topla benden.
Aa ölüyordum.
Odun, odun topla küçük bir ev yap şimdilik uyuyacağımız.
Evet.
Ama yatak sığacak. Crafting table sığacak.
Tamam.
Ben de o ara koyun toplarım. Şimdi koyun toplamaya gidiyorum.
Şu anlık bana bir on altı tane işlenmemiş odun yeterli olur. Ve arkadaşlar yani e, e, bu yani bu sürüm sürümü söyleyeyim. bir nokta bir nokta sıfır nokta dokuz. Bunu neden yükledik derseniz eski videolarımızda hiç bunu yüklemezdik. Neden? Bu Türkçe. Ve bunlar yani bunda yeni şeyler var.
Uyuma şekli farklı.
Yani uyuma şekli çok farklı. Uyunca gösteririm. Ha, şimdi sekizlik yetmez, o yüzden şu ağacı da kıracağım.
Mesela ben hiç koyun bulamadım.
Bekle üstten kırayım. Bende var bir tane.
Bende de bir tane var. Ben şimdi eve geri döneyim. Eşyaları bırakayım şimdi ölürüm falan. Ay şurası çok güzel ev olur aslında.
Biraz ış, ış, tamam orası yeter. Orayı belli et. Orada bekle, oraya geleceğim.
Ben şu tavukları öldüreyim.
Orada bekle. Orada biraz yiyecek topla. Orada sakın ayrılma.
Ama demir, demiri al gel tamam mı?
Tamam demir şurada.
Ben biraz bayağı yiyecek topladım.
Ben seni bulamadım ki. Veya bu arada toprak da topla. Şunları yakacağız.
Abla orayı kaybetmedin değil mi?
Yok yok, ben seni görebiliyorum. Aa, bir koyun daha buldum. Olmazsa bir daha e, sen severden çıkar ka- e, kap, kalkarım geleyim.
Evet, sorun değil. Ben bunu da aldım. Şimdi.
İyi gidiyoruz şu anlık.
Aynen, kötü bir yer, şu an kötü kötü bir şey yok.
Yemekler var. Bayağı yemek var.
Yani ye-, yemek derdimiz yok.
Ama benim şu an koşamıyorum burada diyeyim.
Oo, bu kadar odun yeterli yani. Şimdilik şöyle bir kazma.
Hmm, Aa, elma düşmüş ağaçtan. Bu ağaç elma ağacı herhalde.
Al onu. Ha, Ekim.
Wow.
Bu ağaç. O zaman bu ağacı bekle. Onlar yanıma düşebilir yine. Tamam.
Merhaba tavukçuk.
Fidanları al. Ya da fidanları al.
Merhaba.
Hazır önüne gelen tüm fidanları al.
Şeker pancarı mı?
Ha, şu, e, fidan fidan.
Ben şeker pancarı da alıyorum. Aa, bir tane daha koy buldum.
Üç tane yeterli bana demir almak için. Ha, ne yapacaktım? Doğru. Ve demir. Nerede demir aldım.
He?
Demir alıyorum.
Ay keşke öldürmeseydim koyunu.
Aa, iki tane çıktı. Aa, daha yok mu? Aa, varmış. Ya demir olan yerde maden vardır. O da bu işte.
Bende üç tane oldu.
Oo, dört tane oldu. Ne oldu?
Üç tane koyun şey oldu. Yünü.
Bende de bir tane var.
Dört.
Bakın şimdi.
Aa, aa elma ağaçta elma duruyor.
Ya ne oldu? Ne oldu? Burada da kimin olduğunu biliyorum. Arkadaşlar bu benim hep bu benim mucizem. Neden derseniz ne zaman bu, nereye buraya kaz dediğimde onun altına illaki bir maden çıkacak. Yani bir metre bile olsa, yani bir santim bile olsa çıkıyor.
Çıkıyor.
Evet. Maden bulma konusu benim için.
Hayır maden benim.
İşte ama yani neyse, güzel maden nereye desem oradan güzel maden çıkıyor. Hatırladım, sana bir yer seçmiştim tabletim, eski tabletimden. Oraya kazdın.
E, ha bu, ha bu şey bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, oraya kazmıştı altmış dört tane o, yani koyun.
Ş, koyun değil sever. Ha,
Ya o.
ot. Ben bunun şeyleri budasam.
Bu diyebilirsin.
Ama şimdilik değil ya da boş ver.
Kaç tane yünün var?
Üç, dört.
Dört tane.
Sende de beş, bir tane kaldı.
Bende beş yok.
Hayır sende bir tane var, beş oldu.
Maşallah çok iyi gidiyoruz.
Aynen. Ben hiç böyle beklemiyordum. Sen?
Maşallah. Beklemiyordum. Çok yemek oldu ama. Şimdi sen e, topladığını fırın yap.
Tamam.
Ben bunları şey yapacağım. Isıtayım çünkü iki tane etim kaldı.
Şunu da kullanalım.
Yani canım.
Ben sen canım mı?
Ha, yiyecek olarak.
İki tane yiyecek var.
Ha yatak tamam. Bitti yatak.
Tamam. Okey. Şey, gel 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 sana yemek pişiriyorum.
Şuradan çıkabilsem.
Ben ben Minecraft'ta aşçı olmayı çok severim. Neden? Çünkü bayağı güzel şeyler yapabilirim. Aşçılıkta iyiyim. Ama gerçekte değil. Yani şu fidan...
E, evet.
Erdem sana neden fidanları topla diyorum söyleyeyim mi?
Ben fırın yak çabuk. Ay, çok acıktım. Acayip acıktım.
Tamam, bir tane pişiyor bile.
Bayağı bir yemek yaptım. Ko- yatak da tamam. İki yatak da tamam.
Al, bir tanesi pişti.
Neredesin? Gördüm seni, geliyorum. Aa inek var.
Neredesin?
Her yerde sürekli inek.
Oo fidan, bir sürü fidan.
Sürekli her yerde inek bu doğuyor.
Yerde önüne gelen tüm fidanları topla, yakacağız onları.
Gel buraya inek. İnekçik gel.
O bir tane daha. Neyse geliyor musun?
Geliyorum bekle. İnek şeyi topluyorum. Daha daha ne istiyor?
Bana yüzde...
Şuradakini de öldürüp geliyorum. Oo bir canım kalmış.
Ha?
Bir şeyim kaldı.
Gel gel hemen.
Geldim.
Al.
Oha ya. <gasps> Ölüyorum Bedran.
Gel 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 gel, neredesin?
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Allah rahmet eylesin.
Gel gel. Gel çok. Koş koş koş. Attım attım.
Koşamıyorum, sen gelsene bana.
Attım, gel gel al. Al şunu hemen. Hemen önünde.
Al sen de şunları.
Bana tüm yemekleri at.
Bekle. Elimde ne varsa hep atıyorum.
Ey niye çıktım? Kafamı
Ne?
çıktım. Çıkma yolu bir gıcık ediyor. İnşallah oyundan full çıkmadım.
Hadi gir de.
Ha. Verdin mi bana?
Çabuk akşam oluyor.
Et at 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 at. Küçükten bir ev yapayım. O senin dediğin yer nerede?
Gel gidelim.
Bekle. Bak şunları alayım.
Bayağı yemek var değil mi?
Tüş. Yeter la, artar bu.
Elma da var.
Oo, elmayı bana ver.
Ama yemiyorsun.
Yok yok yemeyeceğim.
Şey yapmayı düşünüyorum valla.
Gel gel gel.
Golden Apple.
Nerede nerede?
Gel, benle gel.
Beni takip ediyor musun?
Evet. Bayağı iyi gittik şu anda.
Yani şurası. Burada kömür de var.
Arkadaşlar orada yani Hexxit derseniz hiç çekemem.
Bedirhan versene şeyi.
Bir dakika.
Kömür.
Torç vereyim. Torç yapayım.
İşte torç. Aa, şuralara koy çabuk. Buraları kapatmamız gerek. Hiç odun falan var mı?
Var.
Şimdilik şuraya küçük bir yer kapat.
Tamam.
Ya da gel hemen uyuyalım. Bak bunun arkası da var. Koy sen şuraya crafting table'ı.
Crafting table.
Bir tane de yürü ver.
Sonra bir tane torç koyayım ya.
Sonra odun koy. Odun ver.
Ya.
Çabuk çabuk. Hemen uyuyalım. Ay.
Ay yanlış oldu.
Ee, ay.
Ay üzgünüm.
<laughs> Şey de ver. Yürü yürü.
Ya hadi.
La bak yine vuruyor. Canım azaldı.
Sana yemek verdim.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Ya iki canım kaldı ya.
Tamam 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 tamam.
Olmuyor artık Bedirhan.
Ne?
Yatak olmuyor. Üst üste beyaz olmalı. Bir gri var. O yüzden olmuyor. Bedirhan ben sen çık ben yatayım.
Bekle.
Arkadaşlar bu arada yatışı da göstereyim size isterseniz.
Aynen ben.
Böyle. Ya örümcek ve üstüne küçük zombi var. Örümcek küçük zombi var, çık. Geldi geldi, öleceğim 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 öleceğim, öldüm öldüm.
Çık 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 çık. Git. Kabus gibi lan.
Çabuk kaç.
Dur bende kıl, bende şey var.
İyi öldüm.
Ee, yazel yazel yazel. Küçük zombi.
Allah küçük zombi.
Aa dur uslu uslu tamam uslu.
Bu ne uslu?
Bak ısırmıyor.
Bu bir, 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 bir yere bakıyor. Kesin bir kişi var orada. Berat bütün eşyaları sen aldın değil mi?
Gebert.
Tamam. Berat çık çık çık. Oyundan çık, ben hemen yatayım.
Bir dakika arkadaşlar.